Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün 27 Eylül 2016, ben Soner Kaya. Evet, Moody's şoku atlatılmaya çalışıyor Türkiye'de ve bir kısım başarılı diyebiliriz. Cuma günü piyasa kapanışından sonra yatırım yapılabilir not seviyesini indiren Moody's dış kırılganlıklar ve büyümeye yönelik endişeleri arkasına alarak bir karar verdi ve karar sonrası görüntüde Türk lirası varlıklarda ciddi anlamda bir değer kaybı görüldü. Dolar 3'e, BIST ise 76.000 seviyesine kadar hızlı bir satış yaşadı. Görüntü itibariyle bakıldığında Moody's notu sonrası şoklar atlatıldı. Ancak net bir şekilde de bulutların dağıldığını söyleyemiyoruz maalesef. Bugün Merkez Bankası Başkanı Murat Çetinkaya'nın not sonrası değerlendirme toplantısı var. Karar sonrası genel değerlendirmelerle bakıldığında alınan kararın politik olduğuna dair ortak bir görüş olduğu söyleniyor. Ancak ne olursa olsun kararın verildiğini ve bundan sonraki süreçte birçok kez bu tarz kararlarla karşılaştığımızı unutmamak lazım. Dediğim gibi duygusallıktan arınmak lazım. Moody's kararının ise özellikle şirketlerin dış borçlanma ve maliyetlerinin artacağını söyleyelim. Bu kararla birlikte sıkıntı baş gösterebilir. Bunun dışında elbette CDS'ler inceleniyor ve şu anda risk priminde yükseliş var. Diğer yandan ülke dışı faktörlere bakıldığında Fed ve faiz politikasının durumu da küresel ekonomide faizlerin seyri içeride yurt dışı piyasaların gidişatı açısından biraz kritik öneme sahip olacak. Bundan sonrası biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Draghi'den yeni açıklamalar geldi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi dün yaptığı açıklamalarda Euro bölgesinin toparlanma kaydettiğine dair sinyaller verdi. Ancak düşük faiz ortamının risk yarattığına dair görüşleri de ekledi. Zaten bunu biliyoruz. Faiz düşük olduğu zaman istenen enflasyonu yakalamak zor. Ancak hem faizi düşürüp hem de enflasyon artmasını beklemekle biraz vakit kaybediyor bana göre Avrupa. İngiltere ile müzakerelere de değindi Draghi ve çıkacak sonucun ortak kurallar bültenine uyması gerektiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise yeni konut satışları beklenenden daha az geriledi. 609 bin artış geldi ve konut verilerindeki aşırı oynaklık ise çok dikkat çekici gerçekten. Geçtiğimiz dönemde %12 artış gösteren verinin bu denli düşüş yaşaması ayrı bir soru işareti. Ancak beklenenden de daha az düşmesi yine ayrı bir sorun ve enteresanlıklar içeriyor. Büyümeye yönelik beklentileri oldukça karmaşık bir yöne de getirdi diyebiliriz bu gelen tuhaf sonuçlar Amerika'da. Yani bütün bu tabii ki laf kalabalığının altında söylememiz gereken şu, aralığa kadar bir faiz arttırımı için gerekli düzeni oturtamadılar. Yani düzensizlik düzeni devam ediyor. Ve bu tabloda görülen o ki ne olacağı henüz belli değil. Bugün gözler Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed Başkanı Yardımcısı Stanley Fischer'in konuşmasında olacak. Fisher, Jackson Hole toplantısında doları ateşlemişti. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama buradan yine videomuzda anlatmıştık. Eylül ayında faiz artırımını işaret etmişti. Ancak oy kararında Eylül ayında faiz artırmamalı yönünde oy kullanmıştı. Yani kemiksiz, omurgasız denen bir tür vardır ya, aynen onlardan bu Fed üyeleri, değerli yatırımcılar. O kadar da göstere göstere belli ederek yapıyorlar ki bu oyunları ve dünyada buna hiçbir şey olmamış gibi sesini çıkarmadan devam ediyor. Bu biliyorsunuz manipülasyon Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle yasaktır ve 30 senelik hapis gerektirmektedir. Ancak hani bu tarz yaklaşımları manipülasyon olarak görmemeleri bence en büyük kusur. Şimdi inceleyelim. Geçmişe dönük inceliyoruz tabii. Biz savcı değiliz. Devletin herhangi bir kurumu değiliz. Tamamen bir yatırımcı gözüyle inceliyoruz. Şimdi Stanley Fischer'ın baktığınız zaman Jackson Hole toplantısında ne demişti? Eylül ayında faiz kesinlikle yapılmalı, faiz artışı gelmeli demişti. Ancak faiz arttırımı oylamasında da arttırılmamalı yönde oy kullanmıştı. Şimdi bu ikilemi ortaya koyduğumuz zaman karşımızda nasıl bir adam olduğu belli. Ya karakter sıkıntısı kendisinde mevcut ya da söyleneni denileni yapan bir görev adamı. Her iki konumda da yapılan şey aslında piyasalara zarar verici bir tür manipülasyon. Bunu da altını çizmekte fayda var. Bunu eğer bir Türk yapsa altından kalkamaz diye söyleyeyim. Bunu da ekleyeyim yani. Bir şey yapamıyoruz, sadece eleştiriyoruz. Kusura bakmayın. Yapacağı açıklamalar yine önemli olacak. Aralık ayı ve 8 Kasım başkanlık seçimine dair yorumlar gelecek ve dolar endeksinin gidişatı bunlarla tetiklenecek diyebiliriz. Önemli açıklamalar diyebiliriz. Yani demek içimden gelmese de böyle demek zorundayız. Euro dolara baktığımızda parite geçen hafta Fed faiz kararıyla başlayan yükseliş hareketini sürdürdü. Dün yaşanan alıcılı seyirle birlikte yükselişin üst üste 4. günde de devam ettiğini ve ısrarcı olduğunu gördük. Veri akışı açısından ise Amerika'dan açıklanan yeni konut satışlarının 600 bin olan beklentileri aşıp 609 bin olarak gerçekleşmesi ancak bir öncekine göre de düşük olması ortamı aslında Euro'nun istediği bir yere getirdi. Amerika ekonomisi için olumlu bir gelişme olsa da bu durum doların değer kaybetmesine engel olmadı. Çünkü bir evvelki artıştan çok daha geride kalmıştı. Aynı zamanda akşam saatlerinde konuşan Mario Draghi yaptığı açıklamalarda Euro bölgesi toparlamanın ılımlı ve istikrarlı olduğunu ve gelen verilerle birlikte ekonomik görünümün politik belirsizlikle görünen ve sıkıntı yaratan görünümü örtmeye başladığını belirtti. Böyle bir cümle kullandı ve bu şekilde bir toparlanma işareti verdi. Bu da Euro'ya yaradı. Bugün Amerika tarafından açıklanacak tüketici güveni ve hizmet PMI verileri paritede hareketlerin artmasına neden olacak ve aynı zamanda akşam saatlerinde konuşacak Fed Başkanı Yardımcısı Stanley Fischer'ın söylemlerini yakından takip edeceğiz. Teknik görünüme bakıldığında paritede 1.12.70'in üzerinde kalıcılık sağlanması yükseliş ivmesini başlatabilir değerli yatırımcılar. Bu seviye önemli olacak. Bu seviyenin üzerinde kalamaz ise o zaman bir düşüş trendi başlayabilir ve bu düşüş trendinin de gideceği yer 1.12.20, 1.12 ve 1.11.50 olarak söylenebilir. Eğer 12.70'in üzerinde kalıcılık sağlayıp bunu kullanabilirse 1.13.20 hedefine ulaşmaya çalışacak Euro dolar paritesi değerli yatırımcılar. Sarı belaya baktığımızda Merkez Bankası'nın almış olduğu kararlardan sonra dolar endeksi ile birlikte geri çekilme metale destek verdi ve altın istediği gibi bir hareketi başlattı. Ancak Amerika 10 yıllık tahvilleri güvenli varlıklar olan talebin arttığını görürken bugün Amerika tarafından açıklanacak tüketici güven ve PMI verileri altın fiyatındaki hareketliliği artırabilir. Kar realizasyonları altının en büyük sıkıntısı değerli yatırımcılar. 1341'i 42'yi görür görmez satışlar geliyor ve bu da gerçek yükselişin başlamasına şimdilik engel oluyor. Teknik olarak fiyatlarda sıkışma bölgesinin sonundayız. Bu sıkışmanın sona ermesi 1343 doları görünce anlaşılacak. Yani 1343 dolara geldiğimizde sıkışıklığın atlatıldığını anlayacağız ve bu durumda ilk aşamada 1355 dolar hedefine bir deneme yükselişi başlayacak. Aşağı yönde ise biraz daha geniş aralık var. 1332 dolar seviyesinde bulunurken bu destek seviyesi kırılması 1307'ye kadar bir geri dönüş sağlayabilir değerli yatırımcılar, satışçıların devreye girmesiyle.
Wonderful. Has your financial situation changed since then?
Evet, kardeşine bakalım gümüşte neler oluyor. Ondaki fiyat sıkışması aşılamadı, devam ediyor ve ilk aşamada trend çizgisini aşamayan gümüş 2 gündür satıcılı seyretmekte ve yükselişin ivme kazanması durumunda 20'nin üzerinde kalıcılık sağlaması önemli.
So, John, today we're going to take the first step. I'm going to
Maalesef oraya da çıkamıyor şimdilik ama 19-20 de önemli destek, buraya da düşmüyor. Sıkışıklık bir süre daha devam edecek gibi gümüşte. Bundan yararlanabilir ikili opsiyoncular çok rahatlıkla değerli yatırımcılar. Yapacağınız şey destek ve direnç aralığını çok iyi tespit edip aşağıdan alım yukarıdan satımla birkaç kere aynı yerden para çıkarabilmek. Türk lirasına baktığımızda Moody's'in not indiriminin negatif etkileriyle bir başlangıç yaptık ve kredi notu indirimi Türkiye'nin bir takım şoklara uğramasına neden oldu ve kırılgan hale getirdi.
You're where now?
Finansmanda yaşanabilecek zorlukların etkin rol oynadığı belirtilmişti raporda biliyorsunuz. Ve bu kararın ardından Türk varlıklarında genel anlamda bir satış hareketinin başladığını gördük değerli yatırımcılar. Ve bu satış şimdilik biraz durdu diyelim, mola verdi. Kurda sert yükselişler ve BIST %3.80'lik bir değer kaybı yaşandı. Bunun zaten olacağını dün söylemiştik ve pek de yanılmadık maalesef. Kurda 3 seviyelerine doğru bir yaklaşma olduysa da biraz toparlama geldi. Türk lirasından 2.97 seviyesi gün içi fiyatlamada önemli. Bu seviyenin üzerinde kalınırsa 2.97 üzerinde kalınırsa 2.98.50 ve 2.99 tekrar test edilecektir. Eğer geri çekilmeler sağlam olursa 2.96.30 ve 2.95 desteklerine dahi gelinebilir kar realizasyonlarıyla değerli yatırımcılar. İngiltere'ye baktığımızda Brexit sürecinin nasıl işleyeceği konusunda hala görüş ayrılıkları var ve bu da endişeleri beraberinde getiriyor. Dolar zayıflarken sterlin de zayıflıyor değerli yatırımcılar. Enteresan zamanlar yaşıyoruz. Dolar bildiğiniz üzere dün zayıfladı ancak sterlin de onu aratmadı ve 1.30'un altında bayağı bir sarkarak 1.29.30'lara kadar geriledi ve şu anda bile 1.29.40'larda değerli yatırımcılar. Neden bu oluyor? Çünkü Brexit sürecinin 2 yıldan daha fazla sürebileceğini iddia edenler var. Daha kısa süreceğini iddia eden bir bakan da var. Ancak Başbakan Theresa May ve kabinesinin sert Brexit için hazırlık yaptığı söylentileri var. Sert Brexit, İngiltere'nin yeni serbest ticaret anlaşması yapmadan birlikten, Avrupa Tek Pazarından ve Avrupa Gümrük Birliği'nden çıkışını öngörüyor. Bir şok çıkış değerli yatırımcılar. Bu sayede göçmen sorununda yeniden kontrol sağlamak ve birlik bütçesinden hızlı çıkış amaçlanmakta. Ayrıca 100 büyük şirketin CEO'suna sorularak yapılan ankette şirketlerin genel merkezini başka bir ülkeye taşıyabilecekleri cevabını veren CEO sayısının %76 çıkması Brexit kaygısının canlı olduğunu göstermekte. Bugün ise İngiltere tarafında ekonomik takvimde önemli veri akışı yok. Amerika'dan hizmet PMI anketi ve FOMC üyesi Stanley Fischer'in konuşması var. Fischer'in ne yapacağı belli değil. O nedenle sakat bir adam, takipte kalmakta fayda var. Doları ateşlemek istediğinde gayet iyi ateşler. Doları düşürmek istediğinde gayet iyi düşürür. Dediğimiz gibi görev adamı, manipüle adamı olarak kullanılıyor. Teknik olarak 1.30 seviyesinin altında satış baskısı devam edebilir. 1.29.50, 1.29 önemli destek seviyeleri değerli yatırımcılar. Ancak bu sert Brexit tanımlamasını unutmayın. Bu deyimi bir kenara not alın. Eğer bu yapılırsa inanın çok enteresan şeyler yaşayabiliriz. Hatta bir sterlini 1 dolar olarak bile görebiliriz. Hiç abartmıyorum. Çok önemli düşüşlere sahne olabilir. Çünkü bu derece sert bir çıkışın İngiltere'nin ekonomisini darmadağın edeceğini söylemekte fayda var. Bu o kadar kolay bir şey değil. Bunu dile getirenler hesabı kitabı yapmadan konuşan politikacılar diye düşünüyorum. Çünkü Şu anda İngiltere'nin %60'a yakın bağımlılığı var Avrupa'ya. Ve Avrupa'ya bağımlılığın dışında 30'larda da diğer İngiliz adalarına bağımlılıkları var. Bunun içinde Galler, İskoçya gibi ülkeler var değerli yatırımcılar. Onlar Avrupa taraftarı. Şu anda yapılacak böyle bir hareket enteresan sonuçlar doğurabilir ve bu da İngiltere için yüzyıllardır görmediği bir yıkım getirebilir ekonomi anlamında. Bunu buradan söylemekte fayda var. Evet, dediğimiz gibi Stanley Fischer'ın konuşması takip edilecek ve takip edeceğimiz destek ve dirençleri tekrar ediyorum. 1.29.50, 1.29 aşağıda destekler ve yukarıda da dirençlerimiz var. 1.30 seviyesi kırılabilirse yukarı doğru 1.30.80 ve 1.31.20 önemli dirençler sterlin dolarda değerli yatırımcılar. Bu arada hatırlatayım. Aranızda çok fiziki olarak sterlin kurunda yatırım yapanlar var. Çünkü bana sorular çok geliyor. Aman diyeyim, şu sıra sterlin lehinde bir şeyler yapmadan biraz bekleyin ve görün. Brent petrole baktığımızda enerji konferansı var uluslararası biliyorsunuz ve petrol fiyatlarındaki hareketlilik yükseldi. Konferansın son günü olan çarşamba günü OPEC ve OPEC dışı üreticilerin üretim sabitleme konusunu ele alması bekleniyor. İlk günkü yapılan açıklamalara bakıldı ve Irak, Venezuela Petrol Bakanlığı bu görüşmenin piyasanın dengelenmesine yönelik anlaşma ile sonuçlanmasını umduklarını söylediler. <laughs> Yine aynı terane, Irak, Venezuela umuyor, İran'dan ses yok. BAE Enerji Bakanı ise petrol piyasasının dengelenmekte olduğunu ancak bazı OPEC üyelerinin arzı arttırmalarının bu dengelemenin yavaş şekilde gerçekleşmesine sebep verdiğini belirtti. İran Petrol Bakanı bu görüşmenin sadece danışma amaçlı olduğunu, kimsenin farklı beklentiler içinde olmaması gerektiğini söyledi. Neyse, bu sefer masaya biraz net yumruğunu vurmuş. Yapılan açıklamalarıyla yükselen petrol fiyatları konferans boyunca sert fiyat hareketleri gösterecek. Yine çok güvenmeyin diyorum, aynı sterlin gibi. Fiyatlar yükselse bile düşmesi de çok hızlı bir şekilde olabilir. İran'ın tutumu kendini göstermiş vaziyette. Teknik olarak yeni günde satış ağırlıklı bir görüntü geçirilirse, gelirse 46.70 desteği önemli. Bu seviyenin aşağı yönlü kırılmasıyla 46.40 ve 46 seviyelerini görebileceğiz. Yukarı yönlü fiyatlamalarda 47.60 ve 48, biraz uzakta olsa 48.50 önemli dirençler Brent petrolde değerli yatırımcılar. Evet, dediğimiz gibi şu anda sterlin ve petrol gerçekten karışık durumda. Ancak kurt dumanlı havayı sever. Bunlardan para da kazanılabilir. Benim demek istediğim şu.
Aranızda çok Forex yatırımcısı var biliyorum dinleyenlerden. Rica ediyorum çok yüksek kaldıraçla bu kritik varlıklara, enstrümanlara pek bulaşmayın. Hatta tekrar belki reklam amacı yok. İstediğiniz şirketle çalışın ama ikili opsiyonları bu konuda tercih etmeniz çok daha makul. Çünkü kısa aralıklarla ve düşük pip farklarına rağmen yüksek karlar elde edilebiliyor ikili opsiyonlarda. Bunlarda özellikle bu enstrümanlarda ikili opsiyonları tercih etmeniz çok daha verimli olacaktır. Bu arada haberlerden de bir demet geçelim. Donald Trump yine Yellen'i hedef aldı. Zeybekçi büyüme %4'ün altında olacak dedi. Türkiye'nin kredi notu gücünü yansıtmıyor. Yani bu görüş tabi bilemeyiz onu. Gelişen piyasa merkez bankaları ateşle oynuyor. Türk lirası Moody's sonrasındaki kayıplarını geri almaya başladı. 2017'de oy kullanacak iki Fed yetkilisi faiz arttırımında farklı fikirdeler. Fed Kashkari Eylül'de faiz arttırımının doğru adım olduğunu sanmıyorum demiş. Gelişen ülke varlıkları yükselişe başladı ve SocGen tahvil talebi güçlü risk iştahını işaret etmekte. Anketler münazarayı Clinton'ın kazandığını gösteriyor ve küresel piyasalar Clinton-Trump münazarasını fiyatlamaya başladı gibi haberler var. Çoğu çok önemli haber değil. Haber niteliği taşımıyor ama haber olsun diye yapılmış, buraya konulmuş. Biz de okuyoruz. Bakalım ekonomik takvimde neler var. Ekonomik takvime baktığımız zaman değerli yatırımcılar, İngiltere'den önemli olmayan veriler var ve Amerika Birleşik Devletleri'nden saat 4'te Standard & Poor's'un konut fiyat endeksi var. Önemli diyebileceğimiz bir şey. Hizmet satın alma müdürleri endeksi var. O da önemlidir. PMI duymuşsunuzdur. 16.45. Confidence Board tüketici güven endeksi saat 5'te. Bu da 3 boğalı önemli bir veridir. Geçen dönem 101.1 iken bu dönem beklenti 99'da üstünde bir veri doları toparlanmasına yardımcı olacaktır. Doların toparlanmasına el verecektir. Ve ardından çeşitli endeksler var önemsiz ve 6'yı çeyrek geçe 18.15 Türkiye saatiyle Stanley Fischer'in konuşması başlayacak. Konuşmada rakamsal bir karşılık olmadığı için biz bunu ölçemeyeceğimiz için ne yapıyoruz? Tekrar hatırlatayım veya bilmeyenler için tekrar söylemiş olalım. Bu saatlerde oluşan hareketler aslında konuşmanın ne yönde olduğunun ipuçlarını taşımaktadır. Biz de o rüzgara göre yelkenimizi açacağız. Yani dolarda gevşeme varsa bu adam faiz artırımıyla ilgili olumsuz şeyler konuşuyor demektir. Dolar artıyorsa ise bu adam yıl sonuna kadar mutlaka faiz artırmalıyız tarzında bir şeyler söylüyor demektir. O nedenle gözünüz fiyatlarda olsun, kulağınız bununla olmasa da olur. Muhtemelen yine manipüle edecek ama bizim amacımız manipüle de olsa içeriden bir para kazanabilmek değerli yatırımcılar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol ve hayırlı kazançlar diliyorum efendim.